Sonunda geldi o vakit ha. Gidiyoruz.
Meğer böyle ayrılacakmışız sevdiklerimizden.
En çok da bu koyuyor biliyor musun? Umarım Ömer de gelir.
Gelir. Bak.
İyi insan lafın üstüne gelir. Azade hoş geldin.
Selam.
Selam. Ömer nerede? Geldin ha?
Son kez kavga etmeye geldim.
Öyle de olsa seni gördüğüme çok sevindim.
Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk. Seni de görmek istedim.
Sağ ol. Sevindim.
Hazırsanız eşyalarınızı bu araca taşıyalım. Çünkü bununla gideceksiniz.
Yolun sonuna geldik ha.
Geldik. Geldik ama ölmedik ya. Ölüm yoksa umut hep vardır kardeşim.
Güzel laf. Ömer Asaf. Kardeşim benim. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Beni de ağlatacaksınız.
Canım. Teşekkür ederim. Bana yaptığın kız kardeşlik çok değerliydi. Kendine dikkat et, tamam mı?
Siz de.
Kendine dikkat et. Kardeşlerimle babam sana emanet. Sen güçlü bir kızsın. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Siz de birbirinize dikkat edin.
Söyle.
Eğer bu kıza iyi bakmazsan, bu kızın canını yakarsan, cehennemin deliğine girsen gelip seni bulurum.
Bulursun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.